Ambulans gel, seni gel. Ya kaçıyor, kaçıyor.
İstanbul Kağıthane'de uyuşturucu çetesine operasyon düzenlenmiş, çatışma çıkmıştı. Polis memuru Hakan Telli'nin şehit olduğu o hain saldırı yapan Anucur çetesinin sabıkası kabarık çıktı.
Anucur çetesinin lideri olan Sinan Anucur, Türkiye'nin yeraltı dünyasında geniş bir ün kazanmış ve tanınmış bir figür olarak bilinir. Genç yaşlarda suç kariyerine adım atan Anucur, zamanla Türkiye'nin en çok konuşulan isimlerinden biri haline gelmiştir. Ailesi ona iyi bir eğitim vermek için büyük çaba sarf etse de Anucur sokakların cazibesine kapılarak suç dünyasına yönelmiştir. Anucur çetesi 2000'lerin başında ortaya çıkmış bir suç örgütüdür. Çetenin kurucusu ve lideri genç yaşta suç dünyasına adım atan ve kısa sürede büyük bir güç kazanan Anucur'dur. Anucur, zekası ve stratejik düşünme yeteneği sayesinde çetesini hızla büyütmüş ve geniş bir suç ağı kurmuştur. Anucur çetesi, özellikle silah kaçakçılığı ve yasadışı bahis gibi alanlarda faaliyet göstermiştir. Çetenin en büyük gelir kaynaklarından biri de yasadışı bahis operasyonları olmuştur. Bunun yanı sıra bölgelerindeki diğer suç örgütleriyle sık sık çatışmalara girmişler ve birçok kanlı hesaplaşmanın içinde yer almışlardır. Anucur çetesi zamanla bölgesel bir güç olmaktan çıkarak ulusal düzeyde tanınan bir suç örgütü haline gelmiştir. Daltonlar ve Anucur çetesinin yolları her iki grubun da İstanbul bölgesinde güç kazanmak istemesiyle kesişti. Bölgedeki uyuşturucu ve silah ticaretinden büyük gelir elde eden bu iki grup, aynı pazarda hakimiyet kurmak için karşı karşıya geldi. İlk başlarda ufak tefek anlaşmazlıklar ve kavgalar şeklinde başlayan bu çekişme zamanla büyük bir savaşa dönüştü. Çatışmaların şiddetlenmesiyle birlikte her iki çete de güçlerini artırmaya ve silahlanmaya başladı. Anucur çetesi liderlerinden olan Halil Ay Fransa'da Daltonlar çetesi tarafından öldürülmesi çatışmanın doruk noktasına ulaşmasına neden oldu. Çatışmaların kontrolden çıkması ve birçok insanın hayatını kaybetmesi devletin duruma müdahale etmesine neden oldu. Polis ve jandarma güçleri hem Daltonlar çetesine hem de Anucur çetesine karşı büyük operasyonlar düzenledi. Bu operasyonlar sonucunda birçok çete üyesi yakalandı ve tutuklandı. Devletin yoğun baskısı ve operasyonları sonucunda her iki çete de büyük darbeler aldı.
Daltonlar çetesi, liderlerinin kaçması ve birçok üyesinin tutuklanmasıyla büyük ölçüde güç kaybetti. Anucur çetesi de benzer bir kaderle karşılaştı ve örgütün lider kadrosunun büyük kısmı etkisiz hale getirildi. Anucur çetesine operasyon. Kağıthane Merkez Mahallesi'nde 2023 yılı Ağustos ayında yaşanan olay bölgeyi derinden sarsmıştı. Kağıthane İlçe Emniyet Müdürlüğü Devriye Ekipler Amirliği'ne bağlı Mobil Park Timi, gece yarısı uyuşturucu ticareti yapıldığı tespit edilen bir adrese baskın düzenledi. Operasyon sırasında evden polislere uzun namlulu ve otomatik silahlarla ateş açıldı. Çıkan çatışmada polis memuru Hakan Telli şehit olurken memur A.Y. Çak ise göğsünden vurularak ağır yaralandı. Saldırganlardan 18 yaşındaki Diyar Anucur ölü olarak ele geçirildi. Bu olayın ardından Anucur çetesine yönelik operasyonlar hız kesmeden devam etti. Kağıthane Asayiş Büro Amirliği, Hamidiye Mahallesi'nde iki adreste çete üyelerinin uyuşturucu ticareti yaptığını belirledi. Özel harekat polislerinin desteğiyle düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda belirlenen adreslere koçbaşı ile kapıları kırarak giren ekipler şüpheli 3 kişiyi etkisiz hale getirdi. Anucur çetesi ile Gündoğmuş çetesinin Ocak ayında çatışmaya karıştığı ortaya çıktı. Haliç Köprüsü'nde meydana gelen olayda Doğukan K., karşı çeteden Cuma A'nın içinde olduğu otomobile Haliç Köprüsü'nde silahlı saldırı düzenlemişti. Trafikte meydana gelen çatışmada Anucur çetesinden Cuma A yaşamını yitirirken Gündoğmuş çetesinden Doğukan K ise yaralanmıştı. Kağıthane'de 2021 yılında meydana gelen olayda Sinan Anucur'un yol verme meselesi yüzünden İETT otobüsü şoförüne saldırdığı ve yapılan yargılama sonucunda hapis cezasına çarptırıldığı bilgisine ulaşıldı. Anucur çetesi ile Gündoğmuş çetesi arasında çıkan çatışmada Kur'an kursu hocası Ramazan Arslan dahil iki kişinin ölümüyle sonuçlanan olayda geçtiğimiz aylarda 25 şüpheli gözaltına alınmıştı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda ise AK-47 tipi bir Kalaşnikov, 10 tabanca, uyuşturucu ve çok sayıda mermi ele geçirilmişti. Polis merkezinin önünde bir kişinin öldüğü silahlı saldırıyla ilgili Anucurlar Suç Örgütü'nün firari lideri Sinan Anucur'un da aralarında bulunduğu 6 sanığın yargılandığı davada karar çıktı. Azmettirici olarak yargılanırken 15 ay sonra tahliye edilen Sinan Anucur'u müebbet ve 11 yıl hapis cezasına çarptıran mahkeme yurt dışına çıkış yasağının devamına karar verdi. Öte yandan Kağıthane'de polis memuru Hakan Telli'nin şehit edildiği olayla ilgili soruşturma kapsamında örgüt lideri olarak Sinan Anucur'un firari olduğu gerekçesiyle ifadesinin alınmadığı öğrenilirken Anucur'un yurt dışında olduğu belirtiliyor.
Olay, Çağlayan Polis Merkezi ile Çağlayan Adalet Sarayı arasında kalan boş alanda 23 Haziran 2021 tarihinde yaşandı. Türk vatandaşlığı alan Suriyeli Yusuf Cindi'nin kullandığı otomobil, önünde ilerleyen Anucurlar silahlı suç örgütü lideri olarak bilinen Sinan Anucur'un aracına hafifçe çarptı. Kaza sonrası ikili arasında tartışma büyüyerek kavgaya dönüştü. Anucur yanında bulunan silahla havaya ateş etti. Olay yerine gelen trafik polisi tarafları ayırırken, Anucur'un yakınları olay yerinde Yusuf Cindi'yi darbetti. Polis ekiplerinin müdahalesiyle taraflar Kağıthane Çağlayan Polis Merkezi'ne götürüldü. Sinan Anucur ve Yusuf Cindi'nin yakınları olayı öğrendikten sonra karakol önüne beklemeye başladı. Gece saat 01.00 sıralarında polis merkezinin yanında içeride işlemleri süren oğlu Yusuf Cindi'yi bekleyen Mukadder Zirek, 60'ı ve yanında bulunanlar iki motosikletle olay yerine gelen 4 kişinin silahlı saldırısına uğradı. Saldırı sonucu Mukadder Zirek hayatını kaybederken Ahmet El Havle ise yaralandı. Polis merkezi önünde yaşanan saldırı sırasında karakolda olan Sinan Anucur, soruşturma sonucunda olayı azmettirdiği gerekçesiyle tutuklandı. Cinayetin azmettiricisi olduğu iddiasıyla savunmasını yapan sanık Sinan Anucur, "Bana arkadan çarptılar ancak burada bir mağdur varsa o da benim. Havaya ateş ettim. Bir mahalle insan geldi, silahı da rızam ile teslim ettim. Sonrasında karakola götürüldüm. Sonrasından haberim yoktur, karakoldaydım. Benim ailem vardır, işim vardır, tahliyemi talep ederim. Üzerimde telefon da yoktu, kime nasıl haber verebilirim? Bu dünyada olup olmadıklarından bile haberim yoktur," dedi. Davanın dördüncü duruşması olan 29 Eylül 2022 tarihinde tutuklu sanıklar Sinan Anucur ve Erkan Duman suçun vasfının değişme ihtimali ve mevcut delil durumu gerekçe gösterilerek tahliye edildiler. Mahkeme, Anucur ve Duman için yurt dışı çıkış yasağı ve haftanın 2 günü en yakın polis merkezine imza atma şartı koydu. Ancak tahliye olan Sinan Anucur kayıplara karıştı. Mahkeme, geçtiğimiz 19 Eylül'deki 8. duruşmada ise kararını açıkladı. Karar duruşmasına Sinan Anucur ve diğer sanıklardan katılan olmadı. Mahkeme, sanıklar Sinan Anucur ve Halil Yanık'ı tasarlayarak adam öldürmeye azmettirme suçundan müebbet ve 11'er yıl hapis cezasına çarptırdı. Diğer sanıklar Hakan Yanık ve Erkan Duman'a ise tasarlayarak adam öldürme suçundan müebbet ve 11'er yıl hapis cezası verildi. Mahkeme Sinan Anucur, Erkan Duman ve Hakan Yanık için daha önce verilen yurt dışı çıkış yasaklarının ise devamına hükmetti. Heyet, sanıklar Abdullah Taş ile Emre Çiçek'in üzerlerine atılı suçun sabit olmadığı gerekçesiyle beraatlerine hükmetti.